1 trilyon yıl sonra evrendeki bütün yıldızlar sönecek ve gelecekteki uygarlıklar yaşamak için kara delik enerjisini kullanmak zorunda kalacaklar. Evrendeki en büyük enerji kaynağına ise kara delik bombası diyoruz. Peki kara delikleri kullanarak nasıl bedava enerji üretiriz? Hadi hep birlikte görelim. Dünyaya ısı ve ışık veren Güneşimizin 5 milyar yıllık ömrü var. Ancak günümüzden 1 trilyon yıl sonra evrendeki en uzun ömürlü yıldız bile sönmüş olacak ve geriye sadece kara delikler kalacak. İnsan uygarlığı 1 trilyon yıl yaşarsa uzaydaki tek enerji kaynağı olarak kara delikleri kullanmak zorunda kalacak. Nitekim 1982'de çekilen Uzay Yolu 2 filmindeki kötü adam Kaan ne demişti? Uzay boşluğu çok soğuktur sevgili dostum Kaptan Kirk. Gerçekten de 1 trilyon yıl sonra son yıldızlar da söndüğünde uzay çok soğuk ve karanlık bir yer olacak. Yaşlı dünya gezegeni bile eskiyerek toza dönmeye başlayacak. Yine de 1 trilyon yaşındaki süper gelişmiş bir uygarlık, kara deliklere yolculuk ederek kara delik enerjisinden yararlanmanın bir yolunu bulacaktır. Ne de olsa son kara deliğin Hawking radyasyonu sebebiyle buharlaşarak yok olması 100 trilyon yılı alacak. Biz de evrendeki en son enerji kaynağına kara delik bombası diyoruz. Peki bu kara delik enerjisini nasıl kullanabiliriz? Evrendeki bütün kara delikler dönüyor. Çünkü bunların büyük kısmı kendi çevresinde dönen dev yıldızların nükleer yakıtı bittiği zaman kendi üzerine çökmesiyle oluşuyor. Fizikteki momentum korunumu yasası gereği kara delikler yıldızların açısal hızını devralarak kendi çevresinde dönmeye devam ediyor. Sonuçta dev bir yıldızın çekirdeği süpernova halinde patladıktan sonra çok küçük bir kara deliğe dönüşüyor. Ancak açısal momentumun korunması gerektiğinden, yani kendi çevresinde dönen cisimler kendiliğinden durmak istemedikleri için bu kara delik yıldızlardan çok daha hızlı dönmeye başlıyor. Ancak açısal momentumun korunması gerektiğinden, yani kendi çevresinde dönen cisimler kendiliğinden durmak istemedikleri için bu kara delik yıldızlardan çok daha hızlı dönmeye başlıyor.
En basit ifadeyle büyük çaplı bir yıldızın dönüşünü küçük çaplı bir kara deliğe aktarsanız kara deliğin çok hızlı dönmesine yol açarsınız ve bu neredeyse ışık hızına ulaşır. Üstelik evrendeki hiçbir şey kendi çevresinde dönen bir kara delikten daha fazla enerji üretemez. Bunun sebebi kara deliklerin ışığın bile içinden kaçamayacağı kadar güçlü bir yer çekimine sahip olmasıdır. Kara deliklerin dış sınırına olay ufku diyoruz. Bu yer kabuğu gibi katı ve maddi bir sınır değil. Sadece olay ufkunu geçen cisimlerin kara delikten kaçmak üzere tekrar dışarı çıkması ışık hızından hızlı gitmeyi gerektiriyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre hiçbir şey ışıktan hızlı gidemeyeceği için kara delikler adı üstünde kapkara oluyor. Bütün ışığı yutuyor ve hiç ışık saçmıyor. Elbette kara deliğin içine düşen herhangi bir şeyin ışıktan hızlı gitmesi imkansız. Ancak kara deliğin içinde bizzat uzay tıpkı bir çağlayan gibi kara deliğin merkezinde yer alan tekilliğe akıyor. Kara deliğin içinde uzay tekilliğe doğru ışıktan hızlı akıyor. Tabi uzay akarken üstündeki cisimleri de tıpkı bir kayık gibi ışıktan hızlı olarak tekilliğe sürüklüyor. Buna dinamo etkisi diyoruz. Kara deliğin içindeki cisimler merkezdeki tekilliğe girdaplar çizerek yani döne döne düşüyor. Buraya kadar sorun yok. Kara deliğe düşen herhangi bir şey merkezdeki süper güçlü yerçekimine sahip tekilliğe ulaştığı anda parçalanarak yok olacaktır. Asıl sorun kara deliğin içinde uzayın ışıktan hızlı bir girdap oluşturarak dönmesi. Bu sebeple aslında kara deliğin içine düşen cisimlerin de dışarı çıkması girdapla birlikte ışıktan hızlı döndükleri için hızla savrularak kara delikten kaçması gerekir. Peki neden kara delikten kaçamıyorlar? Bunun sebebi kara deliğe düşen yeni madde akışıdır. Kara deliğin içindeki cisimler merkez kaç kuvvetin etkisiyle ışıktan hızlı olarak dönüp tam dışarı kaçacakken kara deliğin içine giren yeni maddeyle çarpışıyor ve korkunç bir ışık patlamasıyla birlikte parçalanıp yok oluyor. Kara delikler kendi çevresinde döndüğü için bu çarpışma merkezdeki tekillilik noktasında değil, tekilliliği saran ve sokak simidi şeklinde olan iç olay ufkunda meydana geliyor. Kara deliğin içine ışıktan hızlı düşen cisimlerle kara deliğin dışına ışıktan hızlı savrulmaya çalışan cisimlerin çarpışması sırasında evreni oluşturan büyük patlamadan çok daha güçlü bir patlama meydana geliyor.
Günümüzden 1 trilyon yıl sonra bütün yıldızların söneceği süper soğuk evrende var olacak gelişmiş uygarlıklar soğuktan donmamak için kara delik bombası dediğimiz bu enerji kaynağını kullanacaklar. Kendi çevresinde dönen kara deliklerden enerji üretecekler. Peki kara deliğin içine düşen cisimler asla dışarı çıkmıyorsa kara deliklerden nasıl enerji üretebiliriz? Kara delikler güçlü yerçekimi alanları ile çevredeki uzay boşluğunu etkiliyor ve kendi çevresinde döndüğü için merkez kaç kuvvet üretiyor. Öyleyse merkez kaç kuvvetini nasıl kullanırız? Aslında insanlar Jüpiter gibi uzak gezegenlere Juno sondası gibi uzay araçları göndermek için 40 yıldır merkez kaç kuvvetini kullanıyor. Bunun için uzay araçlarını dünya yörüngesine gönderiyoruz. Uzay sondası önce Dünya ve sonra Venüs çevresinde bir tur atarak hızlanıyor ve gezegenlerin merkez kaç kuvvetinin etkisiyle uzaya sapan taşı gibi savruluyor. Böylece hızlanarak Jüpiter ve ötesindeki gezegenlere nispeten daha kısa sürede ulaşıyor. Kara delikler ise ışık hızına yakın bir hızla dönüyor. Bu sebeple kara deliğe yaklaşan bir uzay aracı, hatta basit bir çöp kutusu, ışık hızına yakın bir hızla uzaya savrulabilir. Biz de uzay aracının sahip olduğu momentumu başka bir uzay araçları ve makinelere aktararak kara delik merkez kaç kuvvetinden enerji üretebiliriz. Biz de uzay aracının sahip olduğu momentumu başka uzay araçları ve makinelere aktararak kara delik merkez kaç kuvvetinden enerji üretebiliriz. Gelecekte en büyük enerji sektörü nükleer enerji sektörü değil de uzay çöpçüleri olabilir. Burada biraz düşünelim. Kara deliğe mavnalarla çöp dökeriz ve kütlesini arttırarak daha hızlı dönmesini sağlarız. Boş mavnalar da her seferinden daha hızlı olarak uzaya savrulur. Mavnalar kara delikten yeterince uzaklaşıp güvenli mesafeye eriştikleri zaman da bunların hızını kullanarak kara delikten dolaylı yollarla enerji çıkarmış oluruz. Aslında bunun için 1 trilyon yıl beklemeye gerek yok. Bugün de bu yöntemlerle kara deliklerden enerji üretebiliriz. Ancak günümüzde elimizdeki teknoloji uzaydaki uzak kara deliklere seyahat ederek onlardan enerji çıkarmaya yetecek kadar gelişmiş değil. Öyleyse bunu gelecekte nasıl yapabiliriz? Öncelikle kara delikler kendi çevresinde saniyede 1 milyon tur atabiliyor.
Ancak bizler asla kara deliğin iç olay ufkusunda gerçekleşen ve büyük patlamadan daha fazla enerji üreten o patlamanın enerjisini kullanamayacağız. Unutmamalıyız ki hiçbir patlama kara deliğin dışına çıkamaz. Zaten kara delik bombası uzayı etkileyebilseydi bütün evreni yok edebilirdi. Buna karşın kendi çevresinde dönen bir kara deliğin açısal momentumunu kullanarak dolaylı yollardan enerji üretebiliriz. Çünkü kara deliğin içindeki en büyük patlamanın dış uzayı dolaylı olarak etkilemesinin bir yolu var. Buna dolaylı kara delik bombası diyelim ve konuyu daha iyi anlamak için önce halka şekilli tekillilikleri görelim. Klasik fizikte tekillilik, sonsuz yoğunluktaki madde ve enerjinin sonsuz küçüklükteki boyutsuz bir noktaya toplanmasıyla oluşuyor. Ancak boyutsuz noktalar kendi çevresine dönemezler. Ama biz kara deliklerin kendi çevresine döndüğünü biliyoruz. Bu durumda dönen kara deliklerin merkezindeki tekillilik 0 santim kalınlığındaki bir halkadır. Kara deliklerin bütün kütlesi tekillilikte toplandığı için dönen kara deliklerin bütün kütlesinin de halka şekilli tekillilikte toplandığını söyleyebiliriz. İşte kara deliğin açısal momentumunun kaynağı bu, kendi çevresinde neredeyse ışık hızında dönmesinin sebebi de bu. İşte bunu kullanarak kara delikten enerji üreteceğiz. Dönen kara delikler çevresindeki uzayın da girdap şeklinde büzülerek dönmesine yol açıyor. Bu sebeple olay ufkunun hemen kenarında kütle çekim dalgaları üretiyor. Kütle çekim dalgaları bizzat uzay zamanı dalgalandırıyor ve bu dalgaların etkili olduğu uzay parçasına ergosfer diyoruz. Kalın bir can simiti şeklinde olan ergosfer, kara deliklerin dışında yer alıyor. Ergosferi dalgalandıran kütle çekim dalgaları, kara deliğe yakın olan yörüngelerin son derece dengesiz olmasına yol açıyor. Öyle ki uzay gemisi en ufak bir hatada kontrolden çıkıp kara deliğin içine düşeceği gibi uzayda da savrulabilir. Demek ki kara delikler ergosfer aracılığıyla uzayın dışına yerçekimi gücünden oluşan enerji dalgaları yani kütle çekim dalgaları yayıyor. Biz de bunları kullanarak kara delikten enerji çıkarma imkanına kavuşuyoruz. Sonuçta kara delik dönme enerjisini ergosfer içinde dönen bütün cisimlere aktarıyor. Kara delikler bu süreçte elbette enerji kaybedecek ve biraz daha yavaş dönmeye başlayacak. Ancak kara deliğe attığımız çöpler kara deliğin kaybettiği enerjiyi fazlasıyla kazanmasını sağlayacak. Sonuçta kara deliklerin enerjisini çalıp onları tüketerek yok etmemiz söz konusu olmayacak.
Bu açıdan bakarsak gelişmiş bir uygarlığın ihtiyacı olan enerjiyi karşılamak için kara deliğe uzay çöpü atmamız yeterli olmaz. Ancak dev asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve hatta uydumuz Ay gibi büyük gök cisimlerini de kara deliğin içine atarak enerji çıkarabiliriz. Unutmayın ki kara deliğe ne kadar kütle eklerseniz dönme hızıyla o kadar çok enerji çalarsınız. Ama kara delikten çok daha fazla enerji üretmenin bir yolu daha var. Dolaylı kara delik bombası yapmak için iki şeye ihtiyacımız var. Kendi çevresinde hızla dönen bir kara delik ve dev bir ayna. Dev ayna kullanacağız çünkü kara deliğin dışını tümüyle aynayla kaplayacağız. Tıpkı güneşi kafese kapatarak iç yüzeyinde güneşin bütün enerjisini toplayan ve dış uzaya sadece kızılötesi ışınlar veren Dyson küresi gibi. Kara delik bombası ise Dyson küresinden çok daha fazla enerji üretecek ve bunu çok daha kısa sürede yapacak. Günümüzden 1 trilyon yıl sonra var olacak, yani bütün güneşler söndükten sonra bile varlığını sürdürecek olan süper gelişmiş bir uygarlığın enerji ihtiyacını kendi çevresinde dönen milyon kara delikten bile karşılayamayız. Süper gelişmiş uygarlıkların enerji gereksinimini karşılamanın en iyi yolu kara delik bombası kullanmaktır. Üstelik kara delik bombası için gereken Dyson küresi şekilli aynanın üretimi, bırakın 1 trilyon yaşındaki süper gelişmiş uygarlığı, 100 yıl sonra insan uygarlığı için bile çok ucuz olacak. Sonuçta kara delikler, yıldızlardan çok daha küçük gök cisimleri ve kütle çekim dalgalarından kaynaklanan uzay zaman dalgalanmalarının aynaları çatlatma sorunu çözersek bu teknolojiyi 100 yıl içerisinde kullanmaya başlayabiliriz.